Yeni Bu Ne Evren kardeşime hoş geldiniz. Bu bölümümüzde özel bir konuğumuz var. O da ilk fan karakteri olan Ashura. Belki fan karakteri olarak Serkadoom'u, Nazo'yu veya Ion'u duymuş olabilirsin. Ama Ashura'yı tanıyorsan muhtemelen eski Sonic forumlarında çok takılıyor ya da eski bir Sonic fanı olmalısın. Tanıdığınız tüm Sonic fan karakterlerinden daha önce çıkan Ashura, Sonic fanlarının dikkatini oldukça çeken başka bir karaktere de ilham olmuştur. Peki Ashura'yı kim tasarladı? Ashura'yı aslında doğrudan biri tarafından tasarlanmış bir karakter diyemeyiz. Çünkü aslında kendisi Sonic the Hedgehog 2 oyunun içinde hala çözülemeyen bir glitch. Yani oyunun kusurlarından ortaya çıkan bir karakter. Şöyle açıklayayım. 90'larda internetin başlangıç dönemlerinde Sonic oyunlarıyla veya evreniyle alakalı bilgiler internet bağlantısı ve bilgisayarı olan şanslı kişiler arasında paylaşıldığı gibi tüketiliyordu. O zamanlarda Sonic oyunlarının hile kodları, oyuncuların oyunu nasıl daha hızlı bitirebileceği gibi o zaman için oldukça önemli bilgilerin temeli oluşmaya başlamıştı. Ve genellikle bu sitedeki ana başlık Sonic the Hedgehog 2 oyunuyla alakalıydı. Oyunun içinde bir debug modu olduğunu keşfeden o zamanın fanları ise oyunun içerisinde Sonic ve Tails haricinde oynanabilir başka bir karakterin daha olduğunu keşfettiler. Bu karakter Sonic'in yeşil ve siyah renklerine boyanmış garip bir versiyonu gibi duruyordu. Bu karakter Ashura'ydı. İnternette Ashura hakkında söylentiler dolaşmaya başladı. Sega bilerek mi bu karakteri oyun içine koymuştu? Neydi ve kimdi? Yoksa Sonic oyunlarının içinde saklanan kötü bir Sonic kopyası mıydı? Ya da tüm bunlar bir şakadan ibaret olabilir miydi? Ben perfectblue ve bugün sizlere basit bir renk paleti glitchinden zamanının fanlarının da etkisiyle birlikte çok daha fazlasına evrilen Ashura'nın hikayesini anlatacağım. Videomuza başlamadan bu video 6 yıldır aktif olan kanalımızın birinci videosu. Gerçekten 6 yıl nasıl geçti anlamamakla birlikte bizlere kanalın çok da aktif olmadığı şu zamanlarda bile destekleyen herkese teşekkürler. Yakında tekrardan eski aktifliğimize döneceğiz ama şimdilik videomuza geçelim. Şimdi sizlere Ashura glitch'ini nasıl yapacağınızı öğreteyim. Öncelikle oyunun açılış ekranının altındaki Options yani ayarlar kısmına geçiş yapmanız gerekiyor. Bunun ardından Sound Test yani ses testi kısmına gelip sırasıyla 19, 65, 9 ve 17 sayılarını doğru bir şekilde girdikten sonrasında bir yüzük sesi duyacaksınız. Bunun ardından Start tuşuna basıp ana menüye geri dönebilirsin. Bu arada bu sayılar sana tanıdık geldi mi? Eğer gelmediyse bu sayılar aslında bir tarih. 1965 Eylül 17, Sonic Team'in başı ve Sonic'in babası diyebileceğimiz Yuji Naka'nın doğum günüdür. Tekrardan açılış ekranına geldikten sonra A tuşuna basılı tutup Start tuşuna basıyoruz ve bizi bölüm seçme menüsüne atıyor. Bu menüden istediğiniz bölüme geçiş yapabilir ya da debug modunda dahil olduğu birçok hile kodunu yazabilirsin. Debug modunu açmak için tekrardan Sound Test kısmına gelip bu sefer 1, 9, 9, 2, 1, 1, 2, 4 rakamlarını sırasıyla girmen gerekiyor. Bu tarih ise Sonic 2'nin yayın tarihi oluyor. Eğer kodu doğru bir şekilde girersen yine bir yüzük sesi duyacaksın.
Bu sesi duyduktan sonra Emerald Hill'in üzerine gelip bölüme girmeden önce tekrardan A tuşuna basılı tutup Start tuşuna basıyoruz. Ve tebrikler, debug modunu açtım. Şimdi sıra Ashura'nızı oyuna sokmaya geldi. Bunun için B tuşuna basıp ekranda görünmez bir obje gelene kadar B tuşuna basmaya devam ediyoruz. Aslında bu görünmez obje büyük bir şelale. Bu şelaleyi hafif hafif ilerlerken C tuşuna basıp şelaleleri yerleştirerek bulunduğumuz kısma koyuyoruz. Sol üstte gördüğümüz time yani zaman sayacının 90 veya 95'in üstüne çıktığı zaman tekrardan B tuşuna basıyoruz. Eğer başarılı bir şekilde glitch'i yaparsan sol taraftaki Sonic'in can ikonunun yeşile döndüğünü göreceksin. Ardından biraz daha ileri gittikten sonra işte yeşil ve siyah renklerine bürünmüş glitch dolu Ashura'nız canlı kanlı bir şekilde Sonic 2 oyununda. Peki bu glitch nasıl gerçekleşiyor? Bu oyun RAM'inizde sprite durum tablosunu bulunduruyor. Bu tablo ekranınızdaki tüm sprite'ların verisini bulunduruyor. Sprite renk paleti verileri RAM'deki sprite durum tablosundan hemen sonra devreye giriyor. Bu yüzden bu kadar fazla şelale koymak sprite veri tablosundaki tahsis edilen sprite sayısını ve tablo RAM tahsisini aştığında grafik verileri renk verilerine aşırı yükleme yapıyor. Ve böylelikle Sonic'in renk paletinin ve bir dizi başka nesnenin de renk paletini tamamen değiştiriyor. Ve bu önümüze sunulan yeni renk paketi her zaman aynı olmadığından bu metodu kullanarak birçok farklı türde ashura ortaya çıkabiliyor. Bazı aşulara daha kırmızı renge kaçarken bazıları daha çok mavi tonlarında bulunuyor. Hatta daha açık yeşil ve sarı renkte olan aşular bile var. Ancak Ashura'nın görünümü genellikle hayranları tarafından siyah ve yeşil renklerinde olarak kabul ediliyor. Peki nereden geliyor bu Ashura ismi? Ashura'lar kökeni Hinduizme ve Budizme dayanan Japon mitindeki birçok kolu ve yüzü olan korkusuz iblis tanrılardır. Ayrıca Ashura'lar savaşmayı ve yok etmeyi seven, egoist kişiliğe sahip, gazap, gurur, açgözlülük, mücadele gibi hırslarını dizginleyemeyen tanrılar olarak tasvir edilmektedir. Eğer ki siz de benim gibi bir anime hayranıysanız, Ashura'ların bu türdeki animasyon veya oyunlarda ne kadar kullanıldığını muhtemelen biliyorsunuzdur. Peki Ashura'yı ilk bulan kişi kim ve neden Ashura olarak isimlendirdi? Ashura'yı ilk bulduğunu iddia eden, Ashura'yı isimlendiren kişi Kiken nickname'li Charles Mugg adlı bir çizerdir. Charles bir anti-Sonic yaratmak istemiş ve Ashura gibi tamamen negatif kahramanlarda hatırlanan bir ismin bu anti-Sonic'e güzel gideceğini düşünmüş. Charles'ın Ashura için oluşturduğu karakter profilinde karakterini şöyle anlatmıştır. Genellikle palet arızası olarak adlandırılan bu gizemli karakter hakkında çok az şey biliniyor. Sadece Sonic the Hedgehog 2 oyununda görülen bu karakter, oyuncunun kendisine layık olduğunu düşünüyorsa özel bir kod girdikten sonra ona görünecek. İsmi ona Charles tarafından verildi ve iblis anlamına geliyor diye Ashura'yı anlatmıştır. Ayrıca 2008'de Kushami tarafından Sonic Retro forumlarında şöyle bir yazı paylaşıldı. Ashura'nın sefil, etkileyici olmayan hikayesi. Charles 90'ların başlarında kolej hesabında oyunlardan tut Japonca şeylere kadar ayrılmış bir Sonic web sitesi işletirdi. Bu o zamanlar için oldukça nadir olan bir şeydi. Burada bunu hatırlayacak kadar eski olanlarınız varsa zamanının çoğu sitesi Sonic Satam ve Archie Comics'e odaklanırdı. Aynı rad.org/sonic gibi. El ilanlarından bir sürü tarama yaptı ve Japonca Sonic CD kılavuzundan bir sürü çeviri yaptı. Sanırım bunun için Sega'nın Sonic terimini kullanacağım. O zamanlar var olan 5 veya 6 Sonic sitesinden bu tür içeriğe sahip olan tek site onunkiydi. Daha sonrasında palet hatasını keşfetti ve bu numarayı web sitesinde yayınlamaya karar verdi ve adını Ashura koydu. Ayrıca onunla birlikte oyunlarda yapabileceğimiz birçok başka numara da yayınladı. Örneğin Sonic 3'te Angel Island bölgesindeki surf tahtası, garip 3D toplar ve daha fazlası gibi internette ilk hata ayıklama hilelerinin çoğu burada ortaya çıktı. İronik bir şekilde o şeylerden bazılarını ben paylaşmıştım.
Burası aynı zamanda Sega'nın Sonic için arcade oyununun ilk taramasının, karakter adlarının ve başka diğer bilgilerin de ortaya çıktığı ilk yerdi. Günümüzde oyunların tamamen taklit edildiği, parçalara ayrıldığı ve demonte edildiği için bu şeyler artık herkes tarafından biliniyor. Ancak o zamanlar 93 veya 94 gibi bir şeydi ve çoğu bilgisayar Genesis oyunlarını taklit etmekte bile güçlük çekiyordu. Arızayı yayınladığı sırada sayfasını buldum ve onunla arkadaş oldum. Hatanın harika olduğunu düşündüm. Sanırım 12 veya 13 yaşlarındaydım. Ona bu ismi internette bir alet olarak kullanıp kullanamayacağını sordum. Şaşırtıcı bir şekilde bana devam et dedi. O zamandan beri çoğunlukla onu kullandım. Ve 13 yıldır yakın arkadaşımdı. Matematiğim biraz kötüdür. Bu yüzden tam 13 yılda olmayabilir. Ayrıca 1990'ların ultra kötü tarama kalitesinde ortalıkta uçuşan söylentilerle birlikte Ashura'nın resmini de çizdi. Orijinali bende bir yerlerde ve hemen hemen hikaye bu kadar. Ashura'nın ortaya çıkışıyla birlikte fan çizimleri internette yayılmaya başladı. Ancak en çok sevilen Ashura çizimi ise keskin azı dişleri ve siyah anime saçı olan şu çizimde. Ashura'nın eski popülerliğinin iki sebebi var. Öncelikle bu tonlarca Sonic karakterin çıkmadığı zamanlardaydı ve oyun içinde bulunan saklı bir karakterin hem de bir kirpi karakterin olması resmi bir karakter olmamasına rağmen o zamanki fanları oldukça heyecanlandırıyordu. İkinci olarak sadece bir renk paleti hatası olması ve ana konseptinin gizem olması nedeniyle her hayranın istediği şekilde doldurabileceği bir boşluk yaratıyordu. Yavaşça büyümeye başlayan Sonic fan çizimleri ve karakterleri için resmen bir milenk taşı olacak mükemmel bir karakterdi. Ashura hatasının diğer oyunlarda da ortaya çıktığını söyleyen söylentiler ortaya çıkmaya başladı. Örneğin Sonic R gibi. Tabi daha sonrasında bunun sadece Hox tarafından modlanmış bir mod olduğu öğrenildi. 2017'de Sonic Mania'nın açılış sahnesinde çalışan Brady Hartle 2 adet yüksek kalite Ashura görseli paylaştı. Renklendirilmiş tam boyuttaki resmin arkasında yazan kırmızı renkteki kanjide Akuma yazıyordu. Akuma, Japonca'da iblis anlamına gelen bir kelime. Akuma aynı zamanda Street Fighter 2 Turbo oyununda ortaya çıkan gizli bir karakterdir. Ayrıca Ashura ismi aynı Akuma ismi gibi iblis anlamında kullanılmaktadır. Akuma karakteri ilk ortaya çıktığında aynı Ashura gibi Ryu'nun kötü bir versiyonu olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden birçok kişi Ashura'nın isimlendirmesinin bu nedenle Ashura olduğunu sanmaktadır. Solunda ise bir tarih var. 25 Haziran 1997. İşte bu resim bilinen en eski Ashura fan çizimlerinden biri. Peki gerçekten Ashura ilk fan karakter mi? Elbette bunu söylemek çok güç. Hayal gücü yüksek olan birçok çocuğun bir şekilde fan karakteri yapmış olması oldukça olası. Ancak Ashura gerçek bir popülerliğe ulaşan ilk fan karakter diyebiliriz. Ashura'nın süper formu var mı? Eğer Sonic the Hedgehog 2'de süper formu tetiklemeye çalışırsanız Ashura önce Sonic'e geri dönüşecek, ardından aynı Super Sonic'teki gibi ancak gözleri yaptığımız Ashura'nın gözlerine göre farklılık gösterecektir. Ayrıca süper formdan çıktığı anda sadece gözleri değişecek şekilde Sonic'e dönüşür. Serideki kirpilerin hepsinin süper formdayken kürklerinin sarı tonlara dönüştüğünü düşünürsek bu renge dönüşmesi oldukça mantıklı. Ancak popüler fan oyunları olan Sonic Ball ve Sonic Robo Blast'te aynı tanıdığımız başka bir yeşil kirpi olan Scourge'e benzer şekilde mor ya da pembe renklere dönüştüğü düşünülmektedir. Hazır Scourge demişken işte size Ashura'nın etkisiyle ortaya çıkan birkaç enteresan bilgi. Popüler Archie Comics kötüsü Scourge the Hedgehog aslında Ashura temel alınarak yaratıldı. Scourge, Ken Penders tarafından yaratılan bir anti-Sonic ya da kötü Sonic diyebiliriz. Anti-Sonic güneş gözlüğü ve deri ceket giyen başka bir evrendeki kötü Sonic.
Ancak daha sonrasında Ian Flynn'in kalemiyle birlikte Ana Zümrüt'ten kaos enerjisi çeken Anti-Sonic'in kürkü yeşile dönmüş, ardından bir gardiyan olan Locke'un Scourge'un derisini kesen bir yumruk atmasıyla birlikte karnındaki yara oluşmuş ve şu anda bildiğimiz Scourge ortaya çıkmıştır. Ayrıca kendisi aksesuar olarak gri ve siyah renklerinde bir taş da takar. Uzun lafın kısası Scourge oldukça Ashura'ya benziyor. O zamanların hayranları da aynı şekilde düşünüyordu ve Ekim 2011'de çıkan Sonic Super Special'ın birinci sayısında açıklayıcı bir şekilde Scourge'un yeni dizaynının Ashura'dan esinlendiği onaylanmıştır. Bunu biliyor muydunuz? Scourge karakteri Sonic the Hedgehog 11. sayıda çıkış yapan Evil Sonic karakterine benzersiz bir açı ekleme girişimi olarak tasarlandı. Mavi renginin yeşile dönüşmesi fikri, Sega Genesis'teki orijinal Sonic the Hedgehog 2 oyun içindeki Emerald Hill bölgesinde Sonic'in hata ayıklama modunda belirli bir dizi eylemin ardından kürkünün siyah ve yeşil renk paletine dönüştüğü bir aksaklıktan kaynaklandı. İblis adı verilen bir renk paleti hatasından fanlar tarafından oldukça sevilen bir Archie Comics karakterine ilham olmasına kadar Ashura'nın hikayesini dinlediniz. Archie Comics serilerine kadar yansıyan bir etkisinin olması nedeniyle Ashura'nın hikayesini Bu Ne Evren kardeşime dahil ettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.